Şöyle bir şeyi hayal etmeni istiyorum. Önünde Platon'un Cumhuriyeti duruyor. Neredeyse iki bin beş yüz yıllık bir metin. Peki bugün neden hala bu kadar önemli? Yani sadece felsefe öğrencilerinin okuduğu sıkıcı bir ders kitabı mı? Yoksa e, günlük hayatımızla, ruhumuzun nasıl çalıştığıyla ilgili şaşırtıcı derecede modern ve kışkırtıcı fikirler mi var içinde? Bu derinlemesinde incelemede tam da bunu yapacağız. Adalet gibi dev bir kavramın aslında ne anlama geldiğini, Platon'un bu soruyu nasıl adım adım, neredeyse bir dedektif gibi çözdüğünü ortaya çıkaracağız. Ama işe en tuhaf yerden başlayalım diyorum. Platon'un ideal bir devlette bazı müzik türlerinin yasaklanması gerektiğini savunduğunu biliyor muydun? İlk bakışta tamamen alakasız, hatta biraz totaliter bir fikir gibi duruyor. Ama bu müzik sansürü Platon'un adalet ve ruh sağlığı hakkındaki temel fikrine açılan bir kapıymış. Hadi bu konuyu biraz deşelim.
Bu müzik meselesi gerçekten de e, büyüleyici bir başlangıç noktası. Çünkü Platon, müziğin bir eğlence aracı olmanın çok ötesinde olduğunu anlamış. Yani ruhun en derin tellerine dokunan, karakteri şekillendiren ilkel bir güç. Ona göre dinlediğimiz her melodi, ruhumuzdaki tutkuları ya besliyor ya da dizginliyordu. Dolayısıyla hangi tutkuların beslenip hangilerinin kontrol altına alınması gerektiği sorusu, adil bir toplum ve adil bir birey yaratmanın tam merkezindeydi. Aslında bu müzik meselesi, Platon'un adalet tanımının anahtarı olacak o içsel uyum veya ruhun akort edilmesi fikrinin ilk ipucunu veriyor bize. Buraya kesinlikle geri döneceğiz. Ama her şey çok daha basit bir soruyla başlıyor. Adalet nedir? Ve daha da önemlisi, asıl soru şu. Adil olmak, özellikle de kimse görmüyorken adaletsiz olmaktan gerçekten daha mı kârlıdır? İşte bu derinlemesine incelemede bu sorunun peşine düşeceğiz.
Ve her şey çok sıradan bir günde, bir festival sonrası başlıyor, değil mi? Sokrates ve dostları evlerine dönerken yolları kesiliyor. Polemarkos ve arkadaşları onlara ya bizimle gelirsiniz ya da bizimle savaşmak zorunda kalırsınız gibi bir şaka yapıyorlar. Sokrates de ya sizi ikna edersek diye cevap veriyor. Felsefenin kaba kuvvete karşı zaferiyle tartışma Polemarkos'un evinde başlıyor. Orada evin yaşlı ve saygıdeğer sahibi Kefalos ile karşılaşıyorlar ve Sokrates o meşhur sorusunu soruyor. Adalet nedir? Kefalos'un cevabı çok basit ve dürüstçe. Doğruyu söylemek ve borçlarını ödemektir. Kulağa çok makul geliyor.
Kesinlikle. Bugün sokağa çıkıp sorsak herhalde alacağımız ilk üç cevaptan biri bu olurdu. Dürüst ol, borcunu öde. Kefalos karakteri burada çok önemli. O, geleneksel, dindar ve paranın yaşlılıkta getirdiği huzura inanan eski kuşağı temsil ediyor. Yani adalet onun için büyük ölçüde pratik bir mesele ve biraz da ölümden sonraki cezalandırılma korkusuyla ilgili.
Ama Sokrates için bu kadar basit bir kural yeterli değil. Çünkü felsefe istisnaları sever.
Evet, hemen o meşhur karşı argümanını ortaya atıyor. Peki ya bir arkadaşın sana silahlarını emanet etse ve sonra aklını kaçırmış bir halde geri istese, o silahları geri vermek, borcunu ödemek olur mu? Bu adil bir davranış mıdır? Bu soruyla Kefalos'un tanımı bir anda çöküyor. Kuralların her zaman, her koşulda geçerli olamayacağını görüyoruz.
Tam olarak. Ve Kefalos'un bu noktadaki tavrı çok manidar. Tartışma felsefi olarak derinleşmeye başladığında benim bir kurban kesmem gerekiyor diyerek kibarca sahneden çekiliyor ve tartışmayı oğlu Polemarkos'a devrediyor. Bu, Platon'un ince bir eleştirisi aslında. Gelenek, felsefenin bu rahatsız edici ve derin sorularıyla yüzleşmekten çoğu zaman kaçınır. Daha rahat olduğu ritüellere sığınır.
Tartışmayı devralan oğlu Polemarkos ise babasının tanımını biraz daha sofistike hale getiriyor. Diyor ki, adalet, dostlara iyilik, düşmanlara kötülük yapmaktır. Bu da kulağa oldukça tanıdık geliyor. Savaşta, siyasette, hatta günlük hayatta bile sıkça duyduğumuz bir ilke. Bizden olanlara yardım et, karşı tarafa zarar ver.
Evet, bu daha karmaşık bir tanım ve Sokrates bunu çürütmek için iki aşamalı bir saldırı başlatıyor. İlk sorusu şu: kimin gerçekten dost, kimin düşman olduğunu kesin olarak nasıl bilebiliriz? Bazen dost sandıklarımız düşman, düşman sandıklarımız dost çıkabilir. İnsanlar bu konuda fena halde yanılabilir. Eğer yanılırsak bilmeden dostlarımıza zarar verip düşmanlarımıza iyilik yapmış oluruz ki bu da tanımın kendisiyle çelişir.
Bu pratik bir sorundu. Ama ikinci saldırısı daha felsefi ve derin sanırım. Adil bir insanın herhangi birine, düşmanına bile olsa zarar vermesi nasıl mümkün olabilir diye soruyor. Zarar vermek, bir atı daha kötü bir at, bir köpeği daha kötü bir köpek yapmak gibidir. O zaman bir insana zarar vermek de onu insanlık erdemleri açısından daha kötü bir insan yapmak anlamına gelmez mi? Adil bir eylem birini daha adaletsiz yapabilir mi?
İşte bu, diyaloğun ilk büyük sıçraması. Sokrates burada adaletin sadece bir niyet meselesi değil, bir tür bilgi, bir episteme, hatta bir zanaat olması gerektiğini öne sürüyor. Tıpkı bir doktorun hastaya zarar vermeyi değil, onu iyileştirmeyi hedeflemesi gibi. Doktorun sanatı iyileştirmektir. Benzer şekilde adil insanın sanatı da insanları daha iyi yapmaktır, daha kötü değil. Dolayısıyla düşmanlara kötülük yapmak adaletin tanımı olamaz.
Sokrates'in bu entelektüel çürütmeleri bir yere kadar etkili ama eminim odadaki herkes bu kadar sabırlı değildi. Bu noktada tartışmanın havasını aniden değiştiren biri oldu mu?
Olmaz mı? Trasimakos adında bir sofist, başından beri tartışmayı kenardan dinleyip köpürüyormuş, artık dayanamayıp yırtıcı bir hayvan gibi ortaya atlıyor ve Sokrates'e bağırıyor.
Bütün bu saçmalıklarda ne? Birbirinize kibarlık yapıp duruyorsunuz. Adalet nedir bilmek istiyorsan kendin cevap ver. Ama bana sakın gereklidir, faydalıdır, karlıdır gibi laflar etme. Trasimakos tartışmaya saf, ham ve rahatsız edici bir gerçekçilik getiriyor.
Ve sonra o meşhur sarsıcı tanımını yapıyor. Adalet, güçlünün işine gelenden başka bir şey değildir. Yani her yönetim, demokrasi, tiranlık, oligarşi ne olursa olsun, kendi çıkarına uygun yasalar koyar ve yönetilenlere de bunun adalet olduğunu söyler. Bu yasalara uymak adalettir, uymamaksa adaletsizlik. Bu fikir inanılmaz derecede modern. Bugün bile siyasi tartışmalarda, uluslararası ilişkilerde güçlü olan haklıdır yankısını duyuyoruz.
Kesinlikle. Bu, ahlakı tamamen güç ilişkilerine indirgeyen, son derece sinik ama bir o kadar da güçlü bir argüman. Bu, modern siyasette veya büyük şirketlerin lobicilik faaliyetlerinde gördüğümüz, kuralları yazan oyunu kazanır mantığının iki bin beş yüz yıllık bir yansıması gibi. Ama Sokrates, Trasimakos'u kendi silahıyla onu vuruyor. Çok zekice bir karşı argüman geliştiriyor. Diyor ki, peki yöneticiler de hata yapamaz mı? Kendi çıkarlarına olduğunu zannettikleri bir yasayı koyarlar ama aslında o yasa kendi aleyhlerine işlerse ne olacak? O zaman halkın bu yasaya uyması, yani adil olması, güçlünün aleyhine bir iş yapmak anlamına gelmez mi?
Vay canına, bu gerçekten bir mantık tuzağı. Yani Trasimakos'un tanımına göre adalet hem güçlünün işine gelen hem de gelmeyen bir şey olmuş oluyor. Bu bir çelişki.
Tam olarak Trasimakos bu tuzağı fark edip tanımını düzeltmeye çalışıyor. Gerçek bir yöneticinin yönetici olduğu sürece hata yapmayacağını iddia ediyor. İşte bu noktada Sokrates daha önce kullandığı zanaat benzetmesine geri dönüyor. Peki diyor, gerçek bir doktor, doktorluk sanatını icra ederken kendi çıkarını mı gözetir yoksa hastanın iyiliğini mi? Gerçek bir kaptan kendi çıkarını mı yoksa mürettebatın iyiliğini mi? Her zanaat hizmet ettiği şeyin iyiliğini hedefler. Dolayısıyla gerçek bir yönetici de kendi çıkarını değil, yönetilenlerin iyiliğini gözetmelidir. Bu argüman Trasimakos'u fena halde köşeye sıkıştırıyor ve öfkeyle susmasına neden oluyor.
Trasimakos mantıken yenilmiş gibi görünüyor ama ben dinleyici olarak tam ikna olmadım. Adaletin neden adaletsizlikten daha karlı olduğu sorusu hala havada. Diyalogtaki diğer karakterler, özellikle gençler de böyle mi hissediyor?
Ama bizi ikna edemedin.
Bize adaletin getireceği itibar veya ödülden dolayı değil, bizzat kendisi için neden değerli olduğunu kanıtlamanı istiyoruz. Yani adaletin ruhun kendisi için iyi, adaletsizliğin ise ruhun kendisi için kötü olduğunu duymak istiyorlar.
Ve bu noktada Glaukon, tartışmayı somutlaştıran, insanın ahlakını en çıplak haliyle test eden o meşhur düşünce deneyini ortaya atıyor. Şu görünmez yapan yüzük hikayesi, Giges'in yüzüğü.
Evet, efsaneye göre Giges adında bir çoban, depremde oluşan bir yarıktan içeri girer ve bir cesedin parmağında bir yüzük bulur. Bu yüzüğü çevirdiğinde görünmez olduğunu fark eder. Görünmezliği sayesinde kraliçeyi baştan çıkarır, kralı öldürür ve krallığı ele geçirir. Glaukon'un sorusu çok basit ve sarsıcı. Eğer hem adil hem de adaletsiz bir insanın parmağında böyle bir yüzük olsaydı, sence davranışları arasında bir fark olur muydu? Yoksa adil insan da eninde sonunda adaletsiz insanın yolundan mı giderdi? Bu soru, adaleti sadece sonuçları ve yakalanma korkusu için mi istediğimiz meselesini tam kalbinden vuruyor.
Bu soruya cevap vermek çok zor. Sokrates bu devasa meydan okumayı nasıl karşılıyor? Bireyin ruhunun derinliklerine inmek yerine rotayı tamamen değiştiriyor galiba.
Aynen öyle. Çok zekice bir hamleyle diyor ki, adaleti küçük harflerle yazılmış bir metin gibi tek bir insanın ruhunda okumak zor. Gelin önce onu büyük harflerle yazıldığı yerde, yani bir şehirde arayalım. Şehirde adaletin ne olduğunu bulursak, belki bireyde de ne olduğunu anlarız. Böylece konuşmada bir şehir kurmaya başlıyorlar. Bu diyaloğun dönüm noktasıdır çünkü Platon'un merkezi analojisi burada başlıyor. Şehir ve ruh birbirinin aynasıdır.
İlk kurdukları şehir nasıl bir yer?
İlk kurdukları şehir oldukça basit. Sadece temel ihtiyaçların karşılandığı, iş bölümünün olduğu, çiftçilerin, zanaatkarların yaşadığı sağlıklı bir şehir. Sokrates bu şehirden oldukça memnun, hatta ona gerçek şehir diyor. Ama Glaukon hemen itiraz ediyor. Sokrates, bir domuz sürüsü için şehir kuruyor olsaydın, onları bundan başka neyle beslerdin? Bizim koltuklarımız, masalarımız, lezzetli yemeklerimiz olmalı. Yani lüks talep ediyor.
Anladım. Ve lüksle birlikte işler karışıyor.
Tamamen lüks, konfor ve gereksiz arzularla birlikte ateşli veya hastalıklı şehir doğuyor. Artık daha fazla toprağa, paraya, dolayısıyla komşularla savaşa ihtiyaçları var. Bu da bir orduyu, yani muhafızları gerektiriyor.
Lüksle birlikte aşçılar, şairler, sanatçılar ve tabii ki doktorlar da şehre doluşuyor. Kısacası adalet ve adaletsizlik sorunları bu lüks arayışıyla birlikte ortaya çıkıyor.
Muhafızların eğitimi meselesi işte burada başlıyor. Ve bu muhafızların karakteri çok ilginç bir ikilem barındırıyor. Hem kendi vatandaşlarına karşı uysal ve koruyucu, hem de düşmanlara karşı vahşi ve yırtıcı olmaları gerekiyor. Platon'un benzetmesiyle soylu bir köpek yavrusu gibi olmalılar. Bu karakteri yaratmak için de Platon'un en tartışmalı fikirleri devreye giriyor. Sansür.
Evet, çünkü Platon'a göre bu muhafızların ruhu en iyi malzemeyle en doğru şekilde yoğrulmalı. Bu yüzden de genç yaşta duyacakları hikayeler ve müzikler çok önemli. Birkaç temel sansür kuralı koyuyor. Birincisi, şairler tanrıları sadece iyi ve değişmez olarak göstermeli. Homeros'un anlattığı gibi birbiriyle savaşan, hile yapan, kılık değiştiren tanrılar olamaz. Çünkü tanrılar kötülüğün kaynağı olamaz. İkincisi, ölümden sonraki hayat yani Hades korkutucu anlatılmamalı. Muhafızların ölümden korkmaması, özgürlüğü köleliğe tercih etmesi gerekir.
Ve üçüncüsü en başta konuştuğumuz müzik meselesi. Sadece belirli müzik modlarına izin veriliyor.
Aynen. Askerlere yakışmayan, insanı gevşeten, ağlatan, yumuşak modlar yani İyon ve Lidya modları yasaklanmalı. Sadece cesareti ve ölçülülüğü yani bir savaşçının ve bilge bir insanın ruh halini yansıtan Doryan ve Frigya modlarına izin verilmeli. Buradaki amaç, muhafızların ruhunu belirli bir şekilde akort etmek. Amaç, ruhun parçaları arasında bir uyum, bir harmoni yaratmaktır.
Bu ruhun parçaları meselesi Platon'un adalet tanımına giden son adım sanırım. Bu teori tam olarak ne söylüyor?
Üç parça olması gerektiği sonucuna varıyor. Şehirde olduğu gibi ruhta da bir denge olmalı. Bu üç parça şunlar. Birincisi, bilgeliği arayan, öğrenen ve karar veren, hesaplayan veya akleden kısım. Bu, şehirdeki bilge yöneticilere karşılık gelir. İkincisi, onur, zafer ve öfke gibi duyguların merkezi olan tinsel veya cesur kısım. Bu da muhafızlar sınıfıdır. Ve son olarak yiyecek, içecek, para gibi bedensel zevkleri arayan, ruhun en büyük ve en asi kısmı olan arzulayan veya iştahlı kısım. Bu da şehirdeki üreticiler sınıfına denk düşer.
Ve adalet de bu üç parçanın ilişkisinde gizli.
Tam olarak. Ve işte Platon'un binlerce sayfa sonra ulaştığı nihai adalet tanımı. Hem şehirde hem de bireyde adalet, her parçanın kendi işini yapması ve diğerlerinin işine karışmamasıdır. Adil bir şehir, yöneticilerin yönettiği, muhafızların koruduğu ve üreticilerin çalıştığı şehirdir.
Adil bir insan ise aklının, cesaretinin yardımıyla arzularını yönettiği bu üç parça arasında bir harmoni kurmuş kişidir. Adaletsizlik ise bu parçaları arasındaki bir iç savaş, bir isyan, yani bir hastalıktır.
Bir saniye, yani adalet herkesin kendi işini yapmasıysa bu sosyal hareketliliği kısıtlayan katı bir hiyerarşi gibi tınlamıyor mu? Bireyin kendi yolunu seçme özgürlüğü bu tanımın neresinde kalıyor?
Bu, Cumhuriyete yöneltilen en yaygın ve en haklı eleştirilerden biri. Platon'un vizyonu kesinlikle modern anlamda liberal veya demokratik değil. Onun için önemli olan bireysel özgürlüklerden ziyade bütünün, yani şehrin ve ruhun uyumu ve sağlığıdır. Adaleti bir tür psikolojik sağlık olarak tanımlıyor. Adaletsizlikse bir ruh hastalığı. Bu tanımı yaptıktan sonra Glaukon'a dönüp soruyor. Şimdi söyle bakalım, adaletsizlik karlı olabilir mi? Kim bedeni sağlıklı ama ruhu hasta ve karmaşa içinde bir hayat yaşamak ister?
Bu tanım adaleti tamamen içsel bir duruma dönüştürüyor. Ve bu içsel durumu en üst seviyeye çıkarmak için de yöneticilerin filozof olması gerekiyor. Bu da bizi felsefenin belki de en ünlü metaforuna getiriyor. Mağara alegorisi.
Evet, bu alegori Platon'un bütün felsefesinin, eğitim ve siyaset anlayışının bir özeti gibidir. Hikaye çok çarpıcı. Doğduklarından beri bir mağarada yüzleri duvara dönük şekilde zincirlenmiş mahkumlar hayal et. Arkalarındaki bir ateşin önünden geçen nesnelerin duvara vuran gölgelerini görüyorlar sadece. Onlar için gerçeklik bu gölgelerden ibaret.
Sonra bir gün bir mahkum serbest bırakılıyor ve zorla dışarı, gün ışığına çıkarılıyor. Güneşin ışığı önce gözünü kör ediyor, acı veriyor. Ama zamanla gözleri alışıyor ve önce yansımaları, sonra gerçek nesneleri ve en sonunda her şeyi aydınlatan güneşin kendisini görüyor. Artık gölgelerin sadece birer kopya olduğunu, gerçeğin dışarıda olduğunu anlıyor.
Aynen. Ve bu noktada Platon'un siyaset felsefesi devreye giriyor. Bu kişi, yani filozof, gerçeği gördükten sonra kendi keyfine bakıp orada kalamaz. Onun görevi diğerlerini de kurtarmak için o karanlık mağaraya geri dönmektir. Fakat mağaraya döndüğünde gözleri artık karanlığa alışkın olmadığı için gölgeleri eskisi gibi iyi göremez. Bu yüzden diğer mahkumlar dışarı çıkmanın gözlerini bozduğunu düşünerek onunla alay ederler ve eğer onları da çıkarmaya çalışırsa onu öldürmeye kalkarlar. Bu açıkça Sokrates'in kaderine bir göndermedir.
Bu çok trajik bir son. Platon burada filozofların toplum tarafından dışlanmaya mahkum olduğunu mu söylüyor? Neden birisi gerçeği gördükten sonra o tehlikeli mağaraya geri dönmek istesin ki?
İşte bu, filozof kral fikrinin temelidir. Geri dönmek istemezler çünkü gerçekliğin ve bilginin hazzını tatmışlardır.
Ama geri dönmek zorundadırlar çünkü ideal şehir onlara bu eğitimi sağlamıştır ve onların da şehre karşı bir borcu vardır. Bilenin yönetme sorumluluğu vardır. Mağara bizim gündelik, duyularla algıladığımız, sanılarla ve önyargılarla dolu dünyamızı temsil eder. Dışarısı ise akılla kavranan, gerçekliğin yani Platon'un idealar dediği şeylerin bulunduğu alemdir. Gerçek eğitimde ruhu gölgelerden gerçeğe döndürme sanatıdır.
Evet, bugünkü yolculuğumuzu toparlayacak olursak, en başta sorduğumuz adalet nedir sorusuna basit bir kurallar listesiyle değil, çok daha derin bir cevapla ulaştık. Adalet, bir ruhun sağlığı, güzelliği ve iyi hali. Adaletsizlik ise bir hastalık, çirkinlik ve zayıflık. Platon'un en sonunda sorduğu soru aslında çok basit. Tüm zenginliklere ve güce sahip olsa bile kim hasta bir ruhla yaşamak ister?
Bu soruyu sorduktan sonra dinleyiciye son bir düşünce bırakmak için diyaloğun en sonunda yer alan er mitosundan bahsetmek istiyorum. Bu, bütün tartışmayı özetleyen ve onu bir sonraki seviyeye taşıyan muhteşem bir kapanış. Hikayeye göre Er adında bir asker savaşta ölür ama bedeni çürümez. on iki gün sonra hayata döner ve öte dünyada gördüklerini anlatır. Orada ruhlar bir önceki hayatların hesabını verdikten sonra binlerce seçenek arasından bir sonraki hayatlarını kendileri seçerler.
Yani reenkarnasyon gibi bir döngüden bahsediyor. Peki bu seçimi neye göre yapıyorlar?
İşte hikayenin en can alıcı noktası bu. Ruhlar seçimlerini bir önceki hayatlarındaki alışkanlıklarına ve karakterlerine göre yaparlar. Örneğin, Truva Savaşı'nda onuruna leke sürüldüğünü düşünen Ayas'ın ruhu, insan olmaktan o kadar tiksinmiştir ki bir aslanın hayatını seçer. Daha da çarpıcı olanı, bir önceki hayatında iyi bir insan olmuş ama bunu felsefesiz, yani neyi neden yaptığını sorgulamadan sadece alışkanlıkla yapmış bir ruh, önüne gelen ilk ve en parlak seçeneğe atlar. En büyük tiranlığın hayatı. Seçimi yaptıktan sonra kaderini okur ve içinde kendi çocuklarını yemek gibi korkunç şeyler olduğunu fark edince dövünmeye başlar. Ama artık çok geçtir.
Bu inanılmaz derecede kışkırtıcı bir fikir. Yani şu anki hayatımız bir sonraki hayatımız için bir tür hazırlık gibi.
Platon'un son mesajı tam olarak bu. Dinleyiciye son soruyu şöyle yöneltebiliriz. Platon'a göre şu anki hayatın, yaptığın her seçim, okuduğun her kitap, dinlediğin her müzik sadece bu anı değil, ruhunun kalıcı karakterini şekillendiriyor. Ve bu karakter bir sonraki büyük seçimini nasıl yapacağını belirliyor. Yani asıl soru şu, sen ruhunu neye hazırlıyorsun? Seçim sırası sana geldiğinde alışkanlıkların ve anlık arzularının kurbanı olup bir tiranın parıltısına mı kanacaksın, yoksa bilgeliği seçebilecek bir karaktere mi sahip olacaksın?